Merhaba 6. sınıf öğrencileri, ben Numan Hocam. Bugün 2019 bursluluk soru çözümlerini yapmaya çalışacağım sizin için. Bu yıl bir değişiklik yapacağız ve sadece çıkabilecek tarz soruları çözeceğiz ki size faydamız dokunabilsin. Birinci soruyla başlıyorum. Birinci soru işlem önceliği, işlemin sonucu kaçtır? İşlem önceliği gereği önce birbirini etkilemiyorsa çarpma ve bölmeler yapılır. 16'yı 4 ile çarparsam 64 eksi 27'yi 3'e bölersem 9, 64'ten 9 çıkartırsam, yani böyle olduğunda soldan sağa doğru gidilir. 55, 2 daha çıkartırsam 53. Yani birinci sorumuzun cevabı Adana. Devam ediyorum ikinci soruyla. 5 sınıflı bir okulda 3 sınıfın her birinde 12 sıra, diğerlerinde 10 sıra. Yani 3 tane 12'li, evet, 2 tane 10'lu var. Ne yapar? 12, 24, 36, 46, 56 tane sıra var. En çok 2 öğrenci ve en fazla dediği için 56'yı da 2 ile çarparsak 112 yapar. Demek ki doğru cevabımız Ceyhan. Ali hiç artmayacak biçimde 3 arkadaşına eşit şekilde paylaştırabileceği 570 üçgen tane şekeri 4 arkadaşına hiç artmayacak şekilde paylaştırmıştır. Üçgen yerine yazılabilecek rakam kaçtır? Şimdi bu sayının 3'e bölünebilir olması lazım. Bir sayının 3'e bölünebilir olması için rakamları toplamının 3'ün katı olması lazım. Şimdi 5 ile 7 zaten 3'ün katı, yani 5 artı 7 12 olduğu için bunlar zaten katı. Bunlara bakmaya gerek yok. O zaman buraya 0, 3, 6 ve 9 getirebiliriz. Tamam, bu 4'ü gelebilir normalde ama bir de 4'e bölünmesini istiyor. 4'e de paylaştırılacak. O zaman tek sayılar gelemez. 4'e bölünebilme son iki basamağı ilgilendirdiği için 570 ve 576'nın son iki basamağına bakacağız. 70 4'e tam olarak bölünemez. O yüzden bu gitti. 76 4'e tam bölünür. 19 defadır. Demek ki bunun yerine gelebilecek rakam 6'dır. Ayrı ayrı değerlendiriyoruz. 4.
144 sayısının farklı asal çarpanlarının toplamı kaçtır? Farklı asalları istiyor. Yani her birini istemiyor. İster çarpanlarını yaparsınız, isterse çarpan algoritması yaparsınız. Ben çarpan algoritması yapmayı tercih ederim. Kolaylık olduğu için. 2'ye böldüm 72, 2'ye böldüm 36, 2'ye böldüm 18, 2'ye böldüm <clears throat> 9. Artık 2'ye bölünemediği için 3'e böldüm 3, 3'e böldüm 1. Demek ki 2'ler şu da 2'ymiş ve 3'ler. Yani 144 2'den 4 tane, 3'ten 2 tane olduğu için asalları 2 ve 3. Farklı olanları alacağız sadece, eşittir 5. Toplamı sorulduğu için toplamını alıyor, çarpmasını almayın gençler. Devam ediyorum. 6. Soruyla devam ediyorum. 180 ve 216 cm uzunluğundaki iki çubuk hiç artmayacak şekilde eşit uzunluklara parçalara ayrılacak. Yani ortak bölenine ihtiyacımız var. Ortak bölenlerin en büyüğüne ihtiyacımız var. Şimdi 180 ile 216'yı ben 2'ye bölebilirim. Ne yapar? 90'a 108. Ortak oldum, işaret vardı. 2'ye tekrar böldüm. 45'e 54. Yine işaret var. 2'ye artık bölmemizin bir anlamı yok. 3'e geçiyorum o zaman. 15'e 18. Tekrar 3'e bölebilirim. 5'e 6. Daha ortak gelmez. Yani o bebimiz 2 kere 2 4, 4 kere 3 24, 24 kere 3 72. Şimdi peki biz 180'i 72'ye bölünce kaç çıkmış? 5. 216'yı 72'ye bölünce kaç çıkmış? 6. Demek ki birinden 5 parça, birinden 6 parça, yani 11 parçaya ulaşılmış. Demek ki cevap Bursa. Devam ediyorum. 12 sayısının doğal sayı çarpanları ve 42 sayısının doğal çarpanları bulunacak ve bu A Numan'ın N'si gibi bir işaret B. Bu ne işaretiydi? Kesişim, yani Türkçe olarak ortak olanlar demek. Hemen ortakları bulalım. 12'yi ele alıyorum. 1 kere 12, 12. 2 kere 6, 12. 3 kere 4, 12. Başka var mı? Yok. Geldik 42'ye.
1 kere 42, 2 kere 21, 3 kere 14, 4 kere yok, 5 kere yok, 6 kere 7. Hangileri ortak? 1 ortak, 2 ortak, 3 ortak ve de 4 ortak. Yani kaç tane ortak eleman çıktı? 4 tane ortak eleman çıktı gençler. Devam ediyorum. 7. soruyla. Ayşe eksi 8 ile 4 arasındaki tek tam sayıları, Fatma eksi 3 ile 11 arasındaki çift tam sayıları bir kağıda yazıyor. Fatma Ayşe'den kaç tane fazla tam sayı yazmıştır? Hemen Ayşe'nin yazdıklarına bakalım. A verelim. Tek olanları eksi 7'den başlayacak. Hızlı hızlı yazmaya çalışıyorum ama. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane. Evet, Fatma'mız ne yapmış bakalım. Eksi 3 ile 11 arasındaki çift. Eksi 2, 0, 0 bir çift sayıdır bu arada. 2, 4, 6, 8, 10. Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane. Ne oldu şimdi? Aralarındaki fark 1 oldu. Evet. Mutlak değer neydi? Negatifleri pozitif, pozitifleri hala pozitif. Çamaşır yıkama makinesi gibi bir şey. Temiz koyuyorsun, temiz çıkartıyor. Kirli koyuyorsun, temiz çıkartıyor. Olduğuna göre semboller yerine gelebilir. Eksi 7'nin mutlak değeri 7. 7'ninki 7 olduğu için buraya eşittir koyacak. A ile B elendi. 3 mutlak 6'dan, mutlak eksi 6'dan yani 6'dan küçüktür. Büyüktür de elendi. Demek ki cevap Denizli. Niye Denizli? Çünkü bu artı 9 büyüktür eksi 9'dan diye de yazabiliriz. Evet, ikinci sayfaya geçiyorum. Böyle 4 tane kesir verilmiş. Büyükten küçüğe, küçükten büyüğe demiş. Sıralayalım bakalım gençler. Yalnız ben bunları sıralarken zorlanabilirim. Paydalarını 30 yapsam iyi olur. 30 nereden çıktı hocam diyebilirsiniz. Bakın 5 var, 6 var. Bu ikisi 30'da eşitlenir. O zaman bunu 15 ile, bunu 10 ile, bunu 6 ile, bunu 5 ile çarparsam 15 bölü 31'i, 20 bölü 30 ikincisi, 18 bölü 30 üçüncüsü, 5 bölü 30 dördüncüsü. Küçükten büyüğe dediği için buradaki en küçük paylar eşit olduğu için sadece paylarına bakılır. En küçük olan bu arkadaş. Yani 1 bölü 6 en küçük. Sonra kim var? 15 bölü 30 var. Yani 1 bölü 2'dir. Orijinal halini sıralıyorum. Sonra 18 bölü 30 var. O da 3 bölü 5'tir.
Sonra da 2 bölü 3 var. Yani 20 bölü 30'dan 2 bölü 3. Baştan 3. 1. 2. 3. Bu sondan olur. Kim bu? 3 bölü 5. Evet. 10. 10. soruda bir çay molası. 18 metre uzunluğundaki ip bir tam 4 bölü 5 metre uzunluğunda kaç parça ayrılabilir? Parçalara ayırmak işlemi bölme işlemidir. Tam sayılı kesirlerde bölme yapılamayacağı için ben bunu çeviriyorum. 1 tam 4 bölü 5'i çevirirsem 5 kere 1 5, 4'e eklediğimizde 9 bölü 5. Yani 18'i 9 bölü 5'e böleceğiz. Bölme nasıl yapılır gençler? 18 çarpı 5 bölü 9, yani kesri ters çeviririz. Önce 9'a böldüm. 2, 2 kere 5, 10 parça. Evet, cevap Denizli. 11. 11 her öğretmenin farklı çözdüğü bir soru tipi. Bir tarlanın önce 1 bölü 3'ü sonra kalan kısmın, lütfen dikkat, 3 bölü 5'i sulanmıştır. Bu tarlanın sulanmayan kısmın alanı 400 metrekare olduğuna göre tamamı kaç metrekaredir? Şimdi gençler paydamızın biri 5, biri 3 olduğu için ben tarlayı 15 parça diye planlıyorum. 15 parçalık tarlanın önce 1 bölü 3'ü yani 5 parçası sulandı, 10 parçası kaldı. Kalan kısmın 5'te 3'ü sulanırsa 10 parçanın 5'te 3'ü 3 ile çarp 5'e böl veya 5'e böl 3 ile çarp 6 parçası daha sulandı. Ne oldu bakın gençler. 5 parça burada sulandıydı. 6 parça da sonradan sulandı. Yani 11 parça. 15 parçalık tarlamdan 4 parça yer kaldı. Bu da 400 olduğuna göre benim her bir parçam 100 metrekareymiş. Tarlanın tamamı ne olur? 15 çarpı 100'den eşittir 1500 metrekare olur. O da denizde mevcut. Evet. 13 bölü 8 kesrinin ondalık gösterimi nedir? Şimdi gençler bu tip sorularda ne yapacaktık? Bölme yapabiliriz. Ben bölmeyi tercih ediyorum. En kolayı bölmedir. Hiç uğraşmayın. 1 kere 8 kaldı 5 mi? Tamam. 5 de yok. Virgül attım. 50'de 6 defa. 48. Geriye 2 kaldı. 20'de 2 defa. 16. Geriye 4 kaldı. 40'da da 5 defa. Sığmadığı için bu şekilde verdim. Devam edelim 13. soruyla.
63 tam 10'da yıldız ondalıklı gösterimi birler basamağına göre yuvarlandığında 64 olduğuna göre yıldız yerine hangisi gelebilir? Şimdi 63,1 sayı var. Buradaki sayı 5, 6, yani şöyle yapayım da 7, 8, 9 ile başlayınca burayı bir arttıran bir sayı olması lazım. O zaman bu 5 ile başlamıyor, 5 ile başlamıyor, 5 ile başlamıyor. 5 ile, 6 ile, 7 ile, 8 ile, 9 ile başlamak zorunda. Tamam. Yuvarlamada sınır 5, 50, 500, 5000 diye gider. Deposu 40 litre benzin alan bir otomobil her 100 kilometrede 7,4, 7 tam onda 4 litre benzin tüketmektedir. Deposu dolu olan bir otomobil 600 kilometrelik yolu tamamlayabilmesi için en az kaç litre benzin ihtiyacı vardır? Şimdi gençler 600 demek ki bundan 6 tane gideceğiz. Hemen gidelim bakalım. 6 kere 4 24, elde var 2. 6 kere 7 42 44. Yani 44.4 litre benzine ihtiyacımız var. Bizim kaç tane var? 40'ımız var. 40'ını düşelim. 40 şu an bizim mevcut. Demek ki geriye 4.4'lük benzin daha ihtiyacımız var. 15. soru. 65 çalışanın olduğu bir şirkette çalışanların 13'te 8'i erkektir. Kadın çalışanların 15'i, erkek çalışanların 20'si İngilizce bilmektedir. İngilizce bilmeyen kadın çalışanların sayısı, İngilizce bilmeyen erkek çalışanların sayısının oranı nedir? Hemen bulalım. 65'i önce 13'lük gruplara ayırıyorum. Ne yapar? 5. Bunu da 8 ile çarpıyorum. 13 bölü 8'ini bulduğumu unutmayın. 40 tane erkek var. Demek ki 25 tane de kadın var. Hocam nereden çıktı 25? 65'ten 40'ı düşerseniz 25 kalır. Tamam, anlaştığımıza göre. Kadın çalışanların 15'i İngilizce biliyor. 15 artı yani İngilizce biliyor. Demek ki onu bilmiyor. Erkeklerin de 20'si bilmiyor. 20 erkek artı. Demek ki 20 erkek eksi yani İngilizce bilmiyor. Tamam. İngilizce bilmeyen kadın sayısı 10, erkek sayısı 20. Oranladığımızda da 1 bölü 2 buluruz. 16. Bir sayının 3 katının yani 3 çarpı bir sayı. 4 eksiğinin yarısı. Tamamını kapsayacak. Tamam mı gençler? Lütfen dikkat. Her şeyi düzgün okumanız çok önemli. Geçiyorum.
17. Grafik sorusu, lütfen dikkat. Aşağıdaki grafikte bir sınıftaki öğrencilerin kan gruplarına göre sayıları verilmiştir. Buna göre hangisi yanlıştır? Evet, bakalım. Mesela hemen sayılarını yazabilir miyiz? Buraya üstüne sığar mı? Sığmayabilir. Biz şıklardan gidelim. D. Ben hep D'den başlarım böyle sorularda. Kan grubu 0 olan kız öğrenci sayısı. Kan grubu 0 olan kız öğrenci sayısı 2. Yani şu bahsettiği 2. B olan kız öğrenci sayısı, B olan kız öğrenci sayısı 1 azdır demiş. Nasıl az? 2 birden fazla. Bu yanlış. Diğerlerini de okuyayım. Hocam ilk okuduğunuzda buldunuz herhalde, ayarladınız falan demeyin bana. Kan grubu 0 olan erkek sayısı, kan grubu 0 olan erkek sayısı 3. AB grubu erkek sayısı, AB grubu erkek sayısı da 3. O zaman bu doğru. Bu şekilde hepsini kontrol ederseniz doğruyu bulursunuz. Geçelim. Aşağıda tabloda bir öğrencinin cuma günü dışında hafta içi günlerde ders çalıştığı süreler verilmiş. Çok başarılı bir öğrenci, çok dakikalar çalışmış. Tabloya göre bu öğrencinin hafta içi günlerde günlük çalışma ortalaması 3 saat. Yani 3 saat ne demektir? 180 dakikayı tutturması için cuma günü kaç saat ders çalışmalıdır? Şimdi gençler, öncelikle ben 180'i 5 kat almam lazım değil mi? Her gün 180 çalışmış olması lazım. Her gün 180 çalıştığını düşünüyoruz biz. Ne oldu şimdi? 1, 2, 3, 4, 5. 180'i 5 ile çarpalım. 0, 40, 900 dakika olması lazım. Peki şu an benim mevcut dakikam kaç? 120'yim, 180'im, 210'um, 90'ım. 0, 9, 10, 20, elde var 2, 2, 4, 6. 600 dakikayım. Değil mi? 900 dakika 600'ünü düş çalışmışım. Geriye 300 dakika. Ya hocam şıklar da yok ama bizden kaç saat dedi. 300'ü 60'a bölersem 5 saat çalışmam gerektiğini bulurum. Evet. Şöyle devam edelim. Tümler iki açıdan. Tümler demek 90 derece demek. Hemen ben böyle elimle basitçe bir tümler açı çizdim. Şurası 90. Biri diğerinin 4 katıymış. Yani ben buraya x dersem buraya 4x demem gerekiyormuş. Tamam. Toplamı ne yapar? 5x eşittir 90. Böl 5'i 90'a 18 mi çıkar? 16 80 yapıyordu. Uzatmayayım diye uğraşıyorum gençler. Ama bizden kimi soruyor? Büyük olanı. Büyük olan nedir? 4 çarpı 18 eşittir 72. Ha, hocam siz yanlış yaptınız. 90'dan 18'de çıkarsak olurdu diyebilirsiniz. Yani şurası 18 olduğu için yine 72'yi bulurduk.
Üçgenin alanı. Üçgenin alanında bilmeniz gereken formül yükseklik çarpı taban bölü 2. Şimdi alanı 24'müş bunun. Yani yükseklikle tabanı çarpı 2'ye bölünce 24 ise 2 ile çarpınca 48. Yani yükseklik çarpı taban. Güzel yazayım ya. 6 ile kaç çarparsam 48 yapar? 4. 4 ile kaç çarparsam 48 yapar? 12. Demek ki 12 biri 8 biri toplayınca 20 yapar. <clears throat> Devamını getireyim. Yukarıdaki 4 eş paralel kenardan oluşan süslemenin modeli A noktasının B noktasının uzaklığı 20 santimetredir. O zaman eş dediğine göre şuralar onardır. Çok süper. Peki ne diyor? C noktasının D noktasının uzaklığı 6. Şuradan şuraya kadar 6'ymış. Yani şu ortadan bölersem ben buraya 3'e 3'tür. Alanı kaçtır? Bir tanesinin alanını bulalım. Yükseklik çarpı tabandan buranın alanı 30. Bundan kaç tane var? 1, 2, 3, 4. 4 tane var. 4 çarpı 30'dan 120. Bir an için yok sandım. Evet, son soru grubuna gelelim. Yalnız bunlar sınavda çıkmayabilir çünkü henüz çıkmadı. Bir çiftçinin 60 arlık tarlasının 1,5 dönümüne arpa, 2 dönümüne buğday ekmiş ve tarlasının kalan kısmının metrekaresi 40 liradan satmıştır. Satış sonucu kaç para elde etmiştir? Burada bilmeniz gereken şey 1 ar 100 metrekare, bir dönüm. Burada dönüm ve dekar kelimeleri vardı hatırlarsınız. 1000 metrekare. 60 ar ne yapar? 60 ar 6000 metre yapar. Metrekare pardon. 1,5 dönüm ne yapar? 1500 metrekare yapar. 2 dönümde şöyle yap vereyim 2000 metrekare. Şimdi 2000, 1500 de bu 3500'ünü ekmiş. 6000'in 3500'ü ekilmiş. Yani geriye 2500 metrekare kalmış. Onu da 40 liradan satmış. 2500 çarpı 40. Şuraya altına yazı vereyim. 1, 2, 3 tane 0 banko gelecek. 25 çarpı 4 de 100 getireceği için 100 bin lira eline geçmesi lazım. İyi bir satış. Karlı.
Evet, D doğrusu B merkezli R yarıçaplı çember ve B merkezli ortak noktasının oluşan küme. Şimdi çember ile doğru dairenin ortak noktalarından oluşan kümeyi soruyor. Daire ile doğru üzerindeki elemanları oluşuyor. Kim var? A var, B var, C var, D var. E ve D dışarıda kalacak. E olamaz. Tamam. A, B, C, D. Devam etmiyorum. Buradan şuradan devam edeceğim. Çapının uzunluğu 6. Çap dediğine göre şurası tamamen 6. Demek burası 3. Tamam. Çemberlerin uzunlukları toplamı kaç santimetredir? Çemberler dediği için 4'ünü istiyor. Çevre 2 çarpı pi çarpı R. Pi'miz 3 olduğuna göre 6R. Ama R yarıçap alınacak. Yani 3 alınacak. 6 çarpı 3'ten 18. Hocam şıklarda yok. Ama 4 tane var. Az önce çarpmıştım. 72 olarak bulabilirsiniz. Son soru. Buraya kaç tane küp daha ihtiyaç var? Bakalım. Şurası 1, 2, 3 çarpı 1, 2, 3, 4, 5. Tamam. Çarpı 1, 2, 3, 4, 5, 6. 5 kere 6 30. 3 ile çarpınca 90 tane alıyormuş. Ama ve lakin şu an kaç tane var elimde? Sayı vereyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane var. 12'sini düş. 78 tane daha ihtiyaç var. Evet, burada matematik testi bitti. Numan Hocam teşekkür eder. Hepinize saygılar sunarım.